Selam Beatles'lar.
Beatles ne demek? Açıkla bakayım. 100 yılın gerçeği açıklanıyor bugün burada.
Bilmiyorum Selek. Galiba kaltak demekti. Kaltak olmak da kötü bir şey mi yani?
Bilmiyorum.
Vallahi ben bunu aldım ki.
Bu neden? Neyse.
Herhalde onun hesabı ya.
Bir saniye, ben çok deliyim. Bak şimdi.
Gerizekalı.
<laughs>
O ses nereden?
Kendimden.
Geri. Buraya gel. Burası.
Eminim.
İlk sen git.
<laughs> Geçemedim, eğlendim. Hem zıplayamadım hem gittim ya.
<laughs> Ay.
Bana bak manyak. Görüyor musun ben ne kadar da deliyim.
Ne bu? Ben salak.
Sonra buradan buraya.
Ölmedi deme ilk başta.
Buradan buraya, buradan buraya. Değilmiş. <laughs> Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan. Değilmiş.
Veremiyorum. Tabii değilmiş. Sonra değilmiş. Ben neden hile yapamıyorum? Neden hesabı benden aldın? Geri zekalı. Ay. Ya oğlum hep unutuyorum.
Bana takas attılar. Takas videosundan dönüyor. Evet arkadaşlar, bugün takas yapıyoruz. Arkadaş bir şey yapamıyor.
Ne alaka? Bak başta bacım bunu sınıf arkadaşların görecek. Söyleme hesabını. Benim kim olduğumu söylersen seni gebertirim öyle. Ya hayır ya sürekli gerizekalı.
Soyadını bilmiyorum ki, nasıl şey mi vereyim? E-postanın adresini mi vereyim?
Hayır adımı söyleme.
Kalkın.
Korkudan PKX'de adım yazıyor ama.
<laughs> Yalnız sesini gösterdi yanlışlıkla. Şok şok şok. Yalnız yarım saattir ikide bir de aynı yerde el ediyorum.
Geri zekalısın göstermiyorum. Tamam mı?
Tamam. Daha demin gülerken neydi o zaman?
Nasıl yani?
Güldüm ya daha demin.
Hayır belli olma anladın?
Anladım.
Tam bir Beatles'ın. Öyle mi gidiyorduk ya?
Böyle gidiyorduk. Sonra buraya atlıyorduk. Sonra şuraya atlıyorduk.
Burada
Nereye takıldın?
<laughs> ayağım takıldı.
<laughs> O ses ne be?
Ya geri zekalı Zehra.
<laughs> Sare mutfakta. Sare 40. kere düşüyor. Yemeği tabakta, boş tabakta, yemeği mutfakta. Yemeğim mutfakta.
Öf, birazcık hile yapsam kimse anlamaz herhalde.
<laughs> Video çıkıyorsan. Oy. Çok az hile yaptı. Gerçekten. Çünkü akıllı değil. Kokono mochi.
Yaptım Nisa.
<laughs>
Sen salak mısın?
Evet. Bir saniye, nereden gidiyorduk? Bir saniye.
Murat.
Azıcık akıllı olsam kimse anlamaz herhalde.
Yardım edeceğim sana.
Bak düz gidiyorum.
Gel, kabul et.
Bir saniye, düz gidiyorum.
Kabul et geri zekalı.
Hayır. Deliyim ben. <laughs> Deliyim ben, deliyim. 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 <laughs> Ya. Neyse. Dur geliyorum.
<laughs> Geliyorum, opsiyonel hiçbir yere geleme.
Ay, bu video kaç dakika sürecek ya, çok merak ediyorum. Hayır.
Salak.
Hile istemiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi benim taktikle devam.
Zehra atlayacağın yeri.
Hep köşelerine atla bak, dikkatli bir şekilde. Cam oyunun hilesini buldum.
Senin ağzını okuyayım. Geliyorum.
Ben şöyle şuraya değmeyeyim de. Havada duruyorum.
Aa!
Aa!
Ne yapıyorsun?
Düştüm. Ama devam.
Nasıl?
Ya.
Üç. Sare.
He.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Ne oldu? <laughs> Oh. Ne oldu pek bir? Sen geliyorum.
Eşya falan.
Aa!
Murat abi
Ne oldu pek bir?
Murat neden kız olmuş acaba?
<laughs> Bilmiyorum.
Fareyle.
Masumluk ifadesi.
Murat götürüyor. Murat kim bilmiyorum ama.
Geldim. Havada duruyor arkadaş.
Murat ötelemeye çalışıyor. Ben
Olamaz, beni alsana. Tabii yakalayabilirsen. Al. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3'te sağa gideceğim. 1, 2, 3, 4. Ay. Evet, arkadaşımız kapattı. Demek ki eğlendi. Aa. Ay. Bana bakın. Aa. Aa. Neyse ben de sağa sol giderim. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Tüh. Şakası yere yapsak herhalde anlamaz.
Alo.
Ah.
Videoya devam ediyorum. Hile yapacaktım sen yokken.
Ne?
Videoya devam ediyorum.
Ne diyorsun geri zekalı?
Videoya devam ediyorum.
Zor musun?
Evet. Beni kucağına alsana be abla.
Oğlum ben bırak. Neredesin? Ben bitirdim.
Hayır, bitirmedin, görmüştüm seni.
Bitirdim salak.
Nasıl yani? Aa!
<gasps>
Aa! Dünyanın en delirtici oyunu unvanını almayı hak ediyor. Ya. Beni kucağına al. Yanındayım. Ya. Eğer biraz daha yapamazsa ikinci turu açacak arkadaş.
Neredesin Sare?
Geliyorum.
Seni kurtarayım mı sen?
Ya. Olur. Aa! Bir saniye. Bunun da bugünü ben bulacağım.
Bir ara ekstra petler koyup bu petene verirsiniz diye soralım ya.
Sen geçebiliyor musun? Geçtim. Bitirdiğine emin misin?
Nerede? Neredesin?
Bitiriş yerinin tam altındayım. Al beni.
Sen bitirdin mi?
Hayır. Altındayım diyorum, üstündeyim demiyorum ki. <laughs>
Gel yanıma. Berat neredesin? Aa, sinirim bozuldu. Gel.
Altına geliyorum, al beni. Altındayım. Aşağı bak. Merhaba.
Aşağıda kimsin salak?
Evet, al beni.
Uçaktayım ben şu an salak.
Olsun, al beni. Uçağı bırak, al beni.
Harbi sen burada. Aa! Sen o küçük veletmişsin. Gel buraya. Ay yok değilsin. Kanka sen kimsin?
Bilmiyorum. Benim oyun bug oldu.
Kanka aktif değilsin şu anda.
Aktifim ama. Çünkü bunu beceremedik. Sinirim bozuldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben uçamıyorum şu anda uçakta gözüksem de.
Kanka.
Hı.
Burada videoyu son.
Dur aşağı atla o zaman.
Yolla.
Aşağı atla.
Tamam mı? Geri zekalı, ben oyundan çıktım mal.
Tamam o zaman.
Şimdi bu.
Görüşürüz arkadaşlar. Beceremedik, yapamadık, edemedik. Bu videoyu da burada
Bay bay bitches'lar.
kapattık.